Abi son günlerde biliyorsun ki Suriye'de Türk bayrağı yakıldı.
Abi ne işi var mültecinin burada ya? Mülteciyi getiren arkadaşlar veya ülkenin başbakanı falan halkına sormuş mu bir kere mülteci gelirken? Neye geldi bu ülkeye mülteci? Her türlü öncülük bunlarda, hastanede öncülük bunlarda, postanede öncülük bunlarda. Her şey, biz kendi memleketimizde, kendi vatanımızda ikinci sınıf insan olduk. Nasıl olacak? Çoluğumuza çocuğumuza tecavüz, olaylar, her taşın altından bunlar çıkıyor abi. Tamam eyvallah. İnsanlıksa Türk milletinde insanlık var. Hayırsa hayır var. Ama bunlar indeme bu, affedersiniz yani işe azıttılar.
Misafirlik biraz uzadı.
Aynen doğru. Misafirlik biraz uzadı. Bir rahat duramıyor. Hiçbir taşın altı Afganlı çıkmıyor, Iraklı çıkmıyor. Efendime söyleyeyim İranlı çıkmıyor, öteki çıkmıyor, beriki çıkmıyor. Her taşın altında Suriyeli çıkıyor. E bunu tabii ki ülkenin başbakanı da yani Cumhurbaşkanımız da buna bir duyarlı olup buna bir el atılması lazım abi. Nasıl olacak? Halkımızın içinde gezemiyoruz şurada. Çoluğumuz çocuğumuz gece şuraya çıkmaya korkuyor.
Bunlara nasıl bir çözüm önerirsin?
Abi ülkelerinde savaş yok zaten. Ülkelerinde herkes güllük gülistanlık içinde yaşıyorlar. Göndereceksin abi. Bizim bayrağımızı, bizim ekmeğimizi yiyip bizim bayrağımızı yürüten insanlardan ne bekliyorsun? Ülkesini, vatanını satanlardan ne bekliyorsun? Kendisi demedi mi Özgür Suriye Ordusu'nun komutanı ülkesini, bayrağını satıp da kaçan adamdan size fayda olmaz diye bunlar demedi mi bunların komutanları? O zaman bunları biz niye barındıralım abi? Niye bakalım? Madem bunları bakacağımıza açalım Filistin'i. Filistin'den gelsin iki milyon mülteci, onları bakalım abi.
Madem birini bakacaksak
E yani. Buradaki vatandaşlık dramlarını görüyoruz. İnsanlar, çocuklar ölüyor. Bayram görmeze, seyran görmeze, vahşeti görüyor. Yapacaksak bunları yapalım. Filistin'e yapalım insanlığı abi. Ha, onlar da uslu dursun memleketimizde. Bizde herkese yetecek kadar memleketimizde ürün var, ekmek var. Ülkenin Cumhuriyet Reisi de sahip çıktı bunlara. Ülkenin ileri gelenleri de. Ama bunlar ne yaptı? Durdukça rahatlık battı. Adamlar ne diyor şimdi? Biz gitmeyeceğiz diyor, buradan diyor. Siz gideceksiniz diyor. Bu ne demek? İstemiyoruz kesinlikle. Bugün bak referandum olsun, halka sorulsun. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşının yüzde seksen beşi bunları istemez. Ben de içinde olmak şartıyla. Tamam, iyileri de vardır. Eyvallah. Ama iyilerin de bu gibi kötüleri, kötüleri yok ediyor.
huzur sağlayan kalsın.
Ha. He? Yani tamam, ülkenin Cumhurbaşkanı iki milyon ev yaptı onlara. Biliyorsunuz. Gitsinler abi, bu ülkeyi terk etsinler. Suriyeli denilen insanlar bu ülkeyi terk etsinler. Yeter artık. Yeter. Halk artık burasına kadar geldi. Kıvılcım arıyor. Bugün Kayseri'deki olayları gördünüz. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Konya'da da aynı şekilde.
Aynen. Bugün Adıyaman ayağa kalktı. Dün biliyorsunuz bayrak yakılma dolayısıyla beraber. Lan sen bu ülkenin ekmeğini yiyorsun. Bu ülkenin topraklarında yatıyorsun. Bu ülkenin suyunu içiyorsun. Bu ülkenin milli bayrağını kesiyorsun.
Yık, yıkıyorsun. Yak, hiç kimse, hiç kimse kusura bakmasın. Biz de Türk vatandaşı hiçbir bayrağı yıkma şansımız yok. İngiltere olsun, Azerbaycan olsun veya Ermenistan olsun, kim olursa olsun. Bayrak yıkılmaz. Yakılmaz, bayrağa saygı olacak. Bayrak ne? Bizim için bayrak çok önemli. Biz bu bayrağı, bu bayrağı yakanı, yıkanı, bize hakaret edeni hala ülkemizde besleysek benim de buna söyleyecek kelimem yok.
Abla son günlerde olayları biliyorsun. Suriyelilerin bayrak yakması falan. Ne düşünüyorsunuz?
Valla o konuda hiçbir bilgim yok. İzlemiyorum yani gündem.
Sen bir şey söylemek ister misin?
Vallahi benim de ne diyebilirim ki?
Ama hoş bir hareket değil yani tabii ki. Bizim ülkemizde yaşayıp da bizden daha çok şeylere, haklara sahipler. Ama yani bunu yapmaları saygısızlık.
Gitmesini istiyor musunuz ya da gönderilir mi?
İstiyorum gitmesini.
Bir an önce gitmeliler bence. Kardeşliği farklı şey. Din herkesin kendine ait olan, ahirette sorulacak olan bir sorgu. İster yaşasın ister yaşamasın. Herkes kendine ait yani onun için.
Yani bizim ülkemizde yaşayıp da bizim bayrağımızı yakmaları iyi bir hareket değil yani yapmamaları gerekiyor.
Bir an önce gönderilsin.
Kesinlikle herkes kendi ülkesinde kendisi için çalışsın.
Teşekkür ederiz.
Suriyeliler için çalışamayız.
Rica ederiz.
Yani çünkü burada ekmeğini yiyorlar. Burada işte devlet bakıyor onlara. Rahat yaşıyorlar. Kaçtılar şeyden, savaştan. Hani hiç doğru bulmuyorum. Hani Almanya'da yaşıyorum ben.
Sen hangi ülkede yaşıyorsun? Almanya'da var mı böyle bir durum?
Almanya'da böyle durum yok. Hani böyle Alman bayrakları yakma falan gibi
Yok, ee, yani mülteci, sığınmacı var mı Almanya'da?
var, var, çok var. Hani Afgan olsun, Suriyeli olsun, Iraklı olsun.
Orada nasıl yani huzursuzluk çıkartıyorlar mı?
Ukraynalılar var şu zamana. Huzursuzluk çıkart, hani kendi aralarında çıkartıyorlar. Mesela çarşıda ne bileyim kendi toplandığı bölgeler var. Orada millete sataşmalar falan oluyor.
Yani Alman vatandaşını rahatsız ediyorlar.
Ediyorlar ya. Tek e, Alman değil gençleri işte genç kızları hani şey olarak ediyorlar.
Ee, Alman Peki orada yani bunun bir çözümü var mı?
Orada şu an bir çözüm
Yani Alman halkı ne düşünüyor bu konuda?
Alman halkı şu anda hani gitmelerini istiyorlar. Hani yabancıları istemiyorlar. Ukrayna'dan hariç mesela çoğunlukla Müslüman oldukları için de istemiyorlar. Hani Müslümanları pek böyle hoş görmüyorlar. Misal bir olay olsun Almanya'da hemen Müslümanlara suç atarlar. Ya Afganlı Müslüman yaptı, Suriyeli Müslüman yaptı. Hani istemiyorlar açıkçası onlar da. Hani hoş görmüyorlar burada orada yaşadıklarını.
Teşekkür ederim.
Olmaz abi, aynı şey olur mu?
Niye? Aynı değil, farklı.
He, beş milyonun alırım.
Tamam, vereceğim.
Vereceğim mi? <laughs> Önce önce parayı görelim.
Vereceğim. Gel abi konuşalım, nereye gidiyorsun? Para şurada.
Hani nerede? La bırak ya, nerede para? Ne söz?
Abi son gündemi biliyorsun.
Ne?
Suriyelilerle bir takım sıkıntılar yaşandı.
Ne var? Onu daha ben o konuya daha yeni yeni vakıf oluyorum. Biraz da ayağımdan rahatsızım ya.
Geçmiş olsun abi.
Şey he, televizyonda izledim de. Vallahi O biraz derinlik kazanılan bir konu. Biz, biz de biz onun için bir şey söylememiz doğru değil.
Nasıl olacak? Nasıl çözülecek? Bu olaydan sonra giderler mi?
O baştakilerin bilecek olduğu bir şey. Bu ayağı ağırlıklı bir politika izlenecek orada. Değil mi?
Ülkelerine dönerler mi?
Ağırlıklı güzel şeyler düşünülecek. Ee, bir hata bizi mahveder.
Ülkelerine gönderilirler mi?
Onlara gitmeklerinde faydaları var. Bizim için faydalı olur. Gitsinler tabii. El bizi Avrupa'da istemiyor. Biz daha moderniz. El biz olduğumuz halde bizi istemiyorlar, Avrupa istemiyor.
Yani kafası çalışanı isterler.
Bir arkadaşım var orada okudu dedi. Sen de gelme diyor, gökyüzüne bakarsın diyor bana. La benim lisanım falan da var diyor. Yoktu. <laughs> Diyeceğim yani.
Ay bu son günlerdeki olayları biliyorsun Suriyelilerle olan. Ne düşünüyorsun?
Ya Suriyelilerin tümünü önüne katıp, dozerın önüne katıp süreceksin.
Gönderirler mi?
Göndermezler ama ben göndermelerini istiyorum. Ya bana ne işi var Suriye'nin burada? Savaşla bitmiş. Siktirsin gitsinler ya. Bizim emekli on bin lirayla geçinemiyorsan parayı yedir onlara ya. Ben AK Partiliyim bak. Ben AK Partiliyim. Onu da söyleyeyim size. Ama yanlış bir olay.
Abi ülkemize aldılar. Yani bir de bayrak yakılma durumları falan var. Haberleri izlemiş.
Var işte. Onun için onlar mani edecekler. Hepsini dozerın önüne katıp hepsini sürecekler. Yürü. Ne yapırsa yapsın.
Ee, son günlerde yaşanan olayları biliyorsunuzdur.
Suriyelilerle alakalı.
Suriyelilerin bayrak yakması. Ne düşünüyorsun abi?
Yani şöyle düşüncelerimiz hep hepsi aynı zaten de. Ee, benim diyeceğim şey biz yeteri kadar zaten bunlara katlandık. Bundan sonra daha fazla katlanacak bir durumda değiliz.
Gönderirler mi sizce?
Yok, göndermezler.
Neden?
Ya bu sadece bizim elimizde olan bir şey değil. Yani illaki dışa bağımlılıktan kaynaklı olarak da bu konuda göndereceklerini zannetmiyorum.
Abi son günlerde yaşanan Suriyelilerin bayrak yakma olayı hakkında ne düşünüyorsun?
Suriye'de mi bayrak yaktı?
Evet.
Ben Suriye'de mi yaktılar?
Suriye'de.
Kim bayrağı yaktılar?
Suriye'de Türk bayrağı ve Türk tırlarına saldırdılar.
O terbiyesizlik ya.
Kayseri'deki olayı biliyor musun?
Ben yoldan geldiğim için ben birkaç gün hava, şeyden haberden haberim yok.
Ben sana kısaca özet geçeyim o zaman.
Söyle bakayım.
Abi Kayseri'de eee, Suriye uyruklu bir şahıs küçük bir kıza taciz ediyor.
Heh.
Sonra Kayseri halkı ayaklanıyor. Eee, Kayseri'de bulunan Suriye ve iş yerlerini ateşe veriyorlar. Sonra karşılığında da Suriye'de işte Türk bayrakları ve Türk tırları Suriye tarafından yağmalanıp yakılıyor.
Çok e, saçmalık biliyorum. E, yanlış. Öyle şey olur mu? Biz onlara bak burada kucak açtık. Yani onlar bize onu yapmaları yani hoş değil.
Gitmesini istiyor musunuz?
Suriyelilerin.
Yani Suriyeli olarak değil de mülteci ya da farklı.
Tabii ki istiyorum. Tabii tabii mülteciler. Tabii mültecilerin tabii ki istiyorum gitmesini.
Gönderirler mi?
Hı.
Peki bu kadar olaylara rağmen neden hala içimizde tutuyoruz sizce?
Şimdi e, artık devlet devlet politikası, biz ne yapalım ki? Devletimiz karar verdi. Onları tutuyorlar. E, ülke sade olması en güzeldir. Herkes kendi ülkesinde mutludur. Tamam mı? Hani tabii tabii.
Herkesin kendi evinde mutlu olduğu gibi.
Kendi evimde ben daha mutluyum. Onlar burada hani otomatikman huzur bozuyorlar. Huzur bozulur. Yani ben sana şunu söyleyeyim. Ben yurt dışında kalıyorum.
Nerede?
Almanya'da.
Orası nasıl?
Orası da aynı öyle. Biz mesela tamam ben biz dede, babalarımız, ben ikinci bir nesilim. elli yıldan beri oradayım. Babam altmış yıldan beri orada yani. Ama biz orada oraya tamam uyum sağladık ama onlar bizi halinden yabancı kabul ediyorlar Türkleri. Şu anda yabancılar geldi, huzursuzluk yapıyorlar ve orada ortam bozuyorlar. Ve onları yani yani Suriyeli değil bunlar, Suriyeli de var, e, e, şey de var, Afganlı var, sadece bu Bulgarlar var.
Afgan.
Hepsine Türk diyorlar. Siyah başlı görüyorlar bunlar, senler siyah ya, Türk diyorlar ama Türk değil. Türkler oraya uyum sağladı ama onlar yapıyorlar yani illegal işler çok yapıyorlar. Mesela hırsızlık, şuydu buydu ama bizim Türkler alın teriyle çalışıyor, oranın vergisini ödüyor, parasını kazanıyor, çalışıyor ama onlar devletten yiyip devletin içine yani hiç çalışmadan orada sokakta yiyip içiyorlar, bir de huzursuzluk yapıyorlar. Yani aynen dediğin gibi burada şeyler yapıyorlar. Dediğin hani bayrak yapma olayı veya ne bileyim e, ortam bozuyorlar. Yani onların yaptığı olay orada güzel değil ve oranın e, gerçek milleti diyor ki Alman halkı işte Türkler yaptı diyor. Yani kimse Türkçe biliyor. Zaten Türkiye'den gelmişler. Adamlar çatır çatır da Türkçe konuşuyor. Ha bu Türk diyor. Kimse Türk pasaportu var. Ha bu Türk. Ama Türk değil. Araplar. Yani ne bileyim başka uyruklar yani. Hani ben insan, ben ırkçı bir insan değilim. Hani dedim ya ilk baştan herkes kendi evinde daha huzurludur.
Evet.
Öyle olması gerekiyor. Onlar ama orada yani huzur bozuyorlar ve onlar bizden biliyorlar. Diyorlar ki işte Türkler huzur bozdu burada diyorlar. Alakası yok. Türklerle bir alakası yok ama onlar her zaman yine Türk diyebilirler. Biz orada bak yıllardan beri oradayız. Biz haletin yabancıyız. Burada da Almancıyız. O da güzel değil yani, hoş değil.
Peki Almanya devleti onları göndermiyor mu ya da göndermek için bir politika izlemiyor mu?
Var mesela e, diyelim ki e, muhalefet partileri istiyorlar, git, gitsin istiyorlar. Şu anda ikinci duruma geldiler A G F partileri onlar mesela. Onlar diyorlar ki biz hatta Türklere biz diyorlar atalarımız dedelerimiz Birinci Dünya Savaşı'nda beraberdik. Yani siz burada çalışıp vergisini ödüyorsunuz ama onlar değil, onlar beleşten devletten geçiniyor diyorlar. O yüzden onlar gitsin biz gelelim. Gerçi onlar gelse biz de göndermek ister. Göndersinler. Bizim burada ben diyorum ki bizim burada bir sağlam bir Türkiye'miz var. Yani vatanımız var. Ben Türk'üm diyorum. Türkiye yani biz hiçbir zaman Türkiye'den vazgeçmedik. Bizim orada ama Türkiye'dekiler bizden vazgeçti. Onu da size söyleyeyim. Bak bizi burada hep Almancı görüyorlar. O da güzel değil yani.
Abi son günlerde biliyorsun ki Suriyelilerle bir olaylarımız oldu.
Ne olay oldu?
Ee, onlar Suriye'de bizim bayrağımızı falan yaktılar.
He,
Sen bu konu hakkında ne düşünüyorsun? Haberleri izledin mi?
zaten onların e, geçici belgesi var. Geçici vatandaş olarak buradalar. Olmasa iyi ama E, onu kısasa alıp da herhangi bir şey yapmak mümkün değil yani. Tabii ki hayırlı bir şekilde memleketlerine dönsünler.
Giderler mi? Yani gönderirler mi?
E, büyük bir çoğunluğu gider tabii. İnşallah memleketleri kurtulur.
Ee, biz neden onlara bakıyoruz?
Biz bakmıyoruz onlara.
Yani Türkiye devleti olarak kendi içimize bakıyoruz ya.
E, bazı şeylerde mecbursun yani. Bakmak zorundasın. Yani bütün insanları ne yapacaksın? Koyun gibi şey yapmanın manası yok yani insanlara.
Bu ülkede biz, bize yetiyor zaten. Ülkesine faydası olmayanın bize ne kadar faydası olur? Bak ben sana bir şey anlatayım. Benim bir komşum vardı burada. Bir buçuk lira kirada oturuyordu. Kira, ev sahibi bunu attı. on bin liraya kiraya verdi şimdi. Ee, onun çıktı on bin liraya verdiler. O da yedi buçuk liraya duruyor.
Abi giderler mi? Yani gönderilirler mi?
Giderler mi der ki onlar hep göç ederler. Biz bir Suriyeli olduk burada. Şu anda biz Suriyeli olduk kendi ülkemizde. Onlar yerleşti. Gerçekten öyle. Hastaneye gitsen randevu alamıyorsun. Ben şu anda emekliyim, işten geliyorum. on lira maaşım var, işten geliyorum.
Evet.
Vallahi de öyle, billahi de öyle işten geliyorum. Bak alnımda teri görüyor musun? Alnımda teri görüyor da.
Bizim durumlarımız ne olur?
Bizim durumumuz Suriye'den kötü olur.
Son günlerde yaşanan olayları biliyorsunuz.
Tamam. Ya biz eee, o konuyla ilgili yani çok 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 söylenecek şeyler var da konuşmayalım.
Şöyle kısa bir şey söylesen de olur. Gitsinler mi kalsınlar mı?
İnsan olanlar kalsın ama diğerleri gitsin. İnsan olmayanlar gitsin. Bayrağa özellikle saygısızca davrananlar özellikle gitsin. O bayraklar onun eli uzatacak kadar kirli bir bayrak değil.
Kesinlikle. O bayrak altında eee, yıllardır buradalar.
E, son günlerdeki olayları biliyorsunuz. Suriyelilerin bayrak yakması. Ne düşünüyorsunuz?
Abi olayı ben şu an senden öğrendim. <laughs> Vallahi.
Gündemi takip etmiyor mu hiç? Her yerde var ya.
Yok abi ben. Vallahi abi şu an senden öğrendim onu ya.
Ülkeden gitmesini istiyoruz abi.
Neden?
Herkes kendi ülkesinde takılsın. Ya sat, satmaya gerek yok yani.
Öyle daha iyi.
Yani abi biz S P'den biz S P'den geldik, burada bize S P diye kınıyorlar.
Kaçmaya gerek yok.
Şimdi düşünsene abi, Suriye'den Türkiye'ye adam gelir mi?
Suriyeliler bizden daha iyi yaşıyormuş ama.
Aynen öyle.
Aynen öyle abi.
Devlet yardım ediyor. O bu. Onlar bizden daha iyi geçiniyor. Bakalım ne olacak.
Sen neler düşünüyorsun?
Abi bir an önce gitmeleri çok iyi olur aslında. Çünkü kendi ülkemizde biz yabancı olduk. Yani o derece.
Ya ırkımızı karıştırıyorlar abi yavaş yavaş. Yani ne diyeyim sana şimdi, Suriyeli ile Türk vatandaşı evleniyor, onunla o evleniyor. Yani ırkımız yani gittikçe Türklükten çıkıyor. Yani iyi değil bu yani bu durum.
E, gönderilirler mi?
Yok, oy lazım.
Sanmıyorum.
<laughs> O büyük ellere oy lazım, bence gitmez.
Neden biz bakıyoruz onlara?
Abi enayilik diye bir şey var bizim ülkede herhalde. O yüzden hani enayiz abi biz, bildiğiniz enayi.
Genel olarak ülkemizde Suriyeliler ya da diğer mülteciler hakkında.
Suriyelilerle ne işim var benim? Benim öyle işim olmaz.
Kalsınlar mı gitsinler mi?
Her geçsinler varsın, herkese yerine yurduna gitsin. Burada ne işi var onların, Suriyelilerin?
Onlarda savaş vardı, biz bakıyoruz.
Tabii, hep bizim şeyimizde, ocağımızda. Biz gitsek bizi bakmazlar, bizi hep taşlarlar.
Son günlerdeki haberleri izledin mi?
Evet.
Suriyelilerle olaylar falan.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
O abi gitsinler, memleketlerine gitsinler. Cumhurbaşkanı göndersin. Zaten yanlışlık Cumhurbaşkanı'nda. Anladın mı? Onları bizim ülkeye soktuğu için kaç tane şehit verdik biz onların götünde. Onları temizledik, defolsup gezsinler yani. Bunlar da gezmesinler. Anladın mı? Onda Cumhurbaşkanı haksız. Ben e, Türkiye ben iç salaşa gidiyor. Anladın mı? E, İç salaşa gidince ilk önce onlar bize kurşun sıkacak. Ekmek ödürük biz onlara. Onlar bize kurşun sıkacak. Onu Cumhurbaşkanı farkında değil. E, şey onlara emekliye çalışana zam yok. Onlara maaşına zam var. Böyle bir şey mi var? Benden kesiliyor ona veriyor. Ben bak şimdi ayda on beş saat mesai yapayım. yedi saat mesai alayım. yedi saatim kesiliyor bankada. Niye? Bu adalet mi yani? Asgari ücrete çalışıp da. Yani gitsinler. Ben görsem abla sokakta şamarlarım. Hiç affetmem. Ceza say ceza. Defolup geçsinler. Yaptıklarını göreyim mi Kayseri'de?
Evet.
Yani bu yani şey mi? Bir de çıkmış televizyona utanmadan Cumhurbaşkanı konuşuyor. Yok şey parti yaptırıyor, şey yapıyor. Hala onları savunuyor. Ya sen sana halk zaten bir ders vermiş zamanında belediye seçimlerinde. Yani bunu göz önüne almıyor. Daha büyük dersi var onun yani.
Niye bakıyoruz sence onlara?
Niye bakıyor? Cumhurbaşkanı'nın bir geliri var onlardan, anladın mı? Mefaat peşinde. Mefaatı var yani illa. Mesela yurt dışlarında görüyorsun. El okumuşlar, tahsillileri alıyor, geri zekalıları, hırsızları buraya gönderiyor. Ondan yani.
Onların yükünü de biz çekiyoruz derken.
E, bir çekiyor tabii, bir çekiyor onların yükünü. Yani bence gitsinler.
Gitsinler.
Bunlarda durmasınlar yani. Ayıp yani bak. Bunlar da geziyorlar. Biz çalışıyor köpek gibi. Hamallık yapıyor, şey yapıyor. Onlar deniz kenarlarında sefa sürüyorlar. Neymiş? Bir tokat atsan neymiş? Misafir. Ne misafiri ya? Öyle bir şey yok yani. Ya bak şimdi ben on sekiz ay askerlik yaptım. Adam vatanından salaş var, vatanından kaçıyor. Bizim yani burada yani bizim dedelerimiz zamanında kaçmış mı?
Hayır.
Bizim dedelerimiz, benim dedem de şehit. Nerede olduğu belli değil. Yani nerede olduğu belli değil. Zamanda savaşmış, şehitmiş. Bak şimdi Sayın Cumhurbaşkanı buna, bunlara vatandaşlık veriyor. Demek ki bu Türk vatandaşlığı bu kadar ucuz. Yani satıyor yani. Öyle bir şey var. Adam yüz milyar yatırıyor, al sana vatandaşlık. Ya, yani bu doğru mu? Allah'tan reva mı bu o kadar paraya şimdi vatandaşlık, yani bir T C bu kadar ucuz mu? Suriye'de gördün mü bayrakları nasıl yakıyorlar?
Tırları, bayrakları.
He, tırları. Bunlara ekmek yediriyik biz de. Biz yani biz ekmek yedirdiğimiz anda bizim bayrak, bizim bayrak demek ne demek ya? Böyle şey mi var ya? Ben M H P'liyim bak, M H P'liyim. Hayatta oy vermem. Vermeyeceğim de. Gider terörist partisine veririm, M H P'ye oy vermem. Tü, şu Türkiye'ye en büyük yanlışlığı M H P yaptı. Bah, e, şey yaptı bize. Anladın mı?
Bahçeli mi?
Bahçeli yaptı. Sen git masaya vur yumruğu. Ne Tayyip'in arkasına. Demek ki bir menfaati vardı, geçti. Yani bizi sattı yani. M H P işini bitirdi, ülkücülüğü bitirdi. Biz zamanda bunlardan ne şeyler yaptık ya. Ama olsun yani.
Abi son günlerdeki olayları biliyorsun.
Evet.
İşte Suriyelilerin bayrak yakması. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Kardeşim, Suriyeliler Türkiye'ye ne zaman geldi? İlk geldiği zaman da İsmail Küçükkaya'nın programında dedim. Bunlardan kendi vatanına hayır gelmeyenin Türkiye'ye hiç gelmez dedim. Ya biz on beş Temmuz'da yedide yetmişe her partili sokağa döküldük. Onlar Esad'ın yanında olmuyorsa muhaliflerin yanında olacaktı. Bir başka boyutu kardeşim. Ben elli beş senedir bu şehirdeyim. Mahallemde on senedir bir tane Türk hanımının doğum yaptığını duymadım. Suriyeliler kardeşim Vehbi Koç'un fabrikası gibi altı ayda bir doğuruyor. Ya yeter kardeşim ya. Bayramda gidiyorlar. Her gün fırından pide alıyorlar. Ben senede bir defa pide alamayayım. Ondan sonracığıma bunlar gitmediği müddetçe bizim iki yakamız bir araya gelmez. Kemeri sık sık daha delik kalmadı kemerde kardeşim ya. Yeter baktığımız bunları ya. Ya bizim yetkililerimiz yemin edeyim askerlik yapmış, vergi vermiş insanlarına Suriyeli'ye kadar bakmıyor arkadaş ya. Yeter, bıktı la, bıktı yeter. Allah belasını versin hepsinin. Bu Suriyeliler bir gün bizi buradan yok eder. Çünkü her birinin sekiz on çocuğu var ya. Şu delikanlıya sor bakalım. Bir çocuğu olmuş mu ya? Bakamıyor ki kardeşim.
Nasıl bakacaksın?
Bakamıyor abi.
Gönderilirler mi?
He?
Gönderirler mi sence?
Gönderirler tabii eğer işine gelseler. Ha, işine gelmiyor.
Neden biz onlara bakıyoruz?
Ben bakmıyorum ama hükümet baktırmak zorunda kalıyor. Benim hakkım onlara yediriyor. Senin hakkın onlara yediriyor. Ya sorun arkadaş, yeni evlenmişler. Hiç çocuk kazanmış mı ya? Üç çocuk yap, beş çocuk yap. Neyle bakacak bu üç çocuğu, beş çocuğu ya? Ama Suriyeliler, Afganlar, ha babam Koç'un fabrikası gibi üretiyor. Yeter ya.